Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Pattaya'ya geldiğinizde hiç farkında olmadan nasıl dolandırılıyorsunuz? Sizlere onu anlatacağım. Aslında böyle bir video çekme hiç niyetinde değildim. Çünkü bazı arkadaşlara kızdığımdan dolayı ne kadar tavsiye edersen et, hem tavsiye istiyorlar, tavsiye veriyoruz. Zaten dinlemiyorlar. Herkes yine bildiğini okuyor ve sonradan da hayatlarını mahvettikten sonra Adil abi sen haklıymışsın. Ya ben haksız oluyorum arkadaşlar. Vallahi yani siz hayatınızı mahvetmeyin. Ailenizden, eşinizden, dostunuzdan ayrılmayın. Yani buradaki bir kız için de ben haksız olayım. Sıkıntı değil. Evet, şimdi sizlere hiç farkında olmadan nasıl dolandırılıyorsunuz? Az ve öz. Şimdi onu anlatacağım sizlere. Dolandırılma yönteminin birkaç taktiği var arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. Genellikle biliyorsunuz ben yıllardır televizyon programlarında program yaptım. Gerek canlı gerek bant yayını. Ya ben araştırıyorum. Şimdi bu anlatacaklarım yani başkasından duyduklarım veya arkadaşımın arkadaşıymış veya şurada böyle olmuş değil arkadaşlar. Bizzat benim kendi şahit olduğum, yani Pattaya'da, gerçi dünyanın her ülkesinde aynı ama ben burada yaşadığım için burayı söyleyeyim. Ve benim bizzat şahit olduğum ve canlı canlı gördüğüm arkadaşlarım başından geçenler ve düştükleri tuzaklar ki o kadar tavsiye etmeme rağmen maalesef dinlemiyorlar. Pattaya'nın cazibesine katılıyorlar. Arkadaşlar bakın. Bir, önce internetten başlayın. İnternetten bir kızla tanışırsınız. Size iyi davranır. Her şey güllük gülistanlık olur. Sonra ağlar, sızlar. Yok annem hasta, yok babam hasta, yok çocuğum işte okula gidecek parası yok, işte yiyecek param yok. Ağlar, sızlar. Sizden para ister. Ki gönderen bir sürü arkadaşlarım da var. Yani kendi cebinde parası olmadığı halde başkasından borç alıp buradaki kızlara gönderenleri biliyorum arkadaşlar. Bakın onu da söyleyeyim açık açık. Biliyorsunuz ben de her şey açık ve net arkadaşlar. Hiç saklısı gizlisi yok. İşin garip tarafı bu işi yapanlar sadece Türkler değil. Yalnız birinci sırada Türkler var, ikinci sırada Almanlar, üçüncü sırada İngilizler var arkadaşlar. İşin en ilginç tarafı Almanlar ve İngilizler 65-70 yaş üzeri ihtiyarlar, emekliler. Çünkü yalnız kaldıkları için bu kızlarla telefonda telefonlaşıyorlar. Kız onlara güzel tatlı sözler falan, işte görüntülü falan azıcık sağından solundan gösteriyorlar. İhtiyarlar mutlu oluyor. Ama Türkler işin garip tarafı gençler, orta yaşlılar, ihtiyarlar da var da genellikle orta yaş üzeri çok arkadaşlar. Genellikle evli insanlar.
Yani benim bu yaşadığım olaylar iki tane, bir Alman, bir İngiliz var. Diğer kalanların hepsi inanın vallahi Türk arkadaşlar. Pattaya'ya geldiğinizde arkadaşlar, sonuçta Pattaya demek tatil demek. Pattaya'nın tatili de karı kız. Yani bunu hiç saklamaya, gizlemeye gerek yok. Ben her zaman diyorum, üzerine basa basa söylüyorum arkadaşlar. Pattaya bir Tayland değil. Bakın bunu hala her videomda söylüyorum. Eğer Pattaya'ya geliyorsanız Tayland'a gelmiyorsunuz. Yani bunu açık ve net söylüyorum. Çünkü Pattaya para kazanma yeri. Pattaya ticaret yeri. Buraya gelen kızlar, esnaflar sadece ve sadece para kazanmak için geliyor. Bakın. Örneğin şu karşıda eczanede çalışan kız gündüzleri eczanede çalışır. İş bittikten sonra akşamları, ya bu şurası Beach Road. Şöyle göstereyim bakın. Şurası Beach Road. Akşamları kızlar burada böyle tıklım tıklım dolurlar. Akşam 8, 10, 11'den sonra kendi arabasıyla gelenler, bankada çalışan kızlar var arkadaşlar. Bakın bankada çalışan kızlar var. Banka işi bittikten sonra buraya gelirler. Hem zevkini alırlar, hem parasını alırlar, hem de ticaretini yaparlar. Şimdi bazı arkadaşlar, abi bu kız senin bildiğin kızlardan değil. Allah Allah, niye bu kız uzaydan mı geldi? Benim kızı otelde çalışıyor. Ne olmuş? Bankada çalışan kız da gidip çalışıyor. Eczanede giden kız, hastaneye giden hemşireler iş bittikten sonra gidip akşamları müşteri veya işte hem eğleniyor hem müşteri buluyor hem parasını kazanıyor. Arkadaşlar Pattaya'da bu kız başka kız yok. Pattaya'ya gelen kız bu iş için geliyor. Hangi mesleği yaparsa yapsın %99 bakın. Abi bu kız senin bildiğin kız gibi değil. Efendim neymiş? Bu kız eczanede çalışıyor. Olsun. Sen bir ay buradasın. Belki bir ay seninle kalıyor. Bir aydan sonra sen ne yaptığını bilmiyorsun. Arkadaşlar ağlarlar, sızlarlar ve sizleri çok ama çok acındırırlar. Bizim genellikle Türk erkekleri de bayanlara karşı çok yufka yüreklidir. Aslında öyle değil arkadaşlar. Yani siz sadece siz kendinizi zannetmeyin. Bu kızlar günde sizin gibi 20-30 kişiye telefon açıyor ve 20-30 kişiden para alıyor. Bakın size şöyle söyleyeyim. Aylık 300 bin baht, yani 9-10 bin euro para kazanan kızlar var. Ya tanıyorum, hepsi burada. Benim arkadaşlarım. Ve sonradan da bakın benim yanımda ağlıyor, sızlıyor. Adam tamam diyor, hiç merak etme ben sana gönderirim diyor. Oradan geliyor 1000 dolar. Ondan sonra yuppi diyor. Bu akşamki içecekler benden diyor. Niye? Çünkü onun gibi bir sürü var. Buraya gelen Türk arkadaşlar da yine birisini vereyim. Bu arkadaşı anlattım.
Abi dedi benim kız o bunlardan değil, Bangkok'tan geliyor dedi. <laughs> Bangkok'ta da niye Bangkok'tan Pattaya'ya geliyor? Bakın sizi alırlar. Arabasıyla gezdirirler. Bir gün, iki gün, üç gün. Sizden zaten para istemezler arkadaşlar. Çünkü kız buraya tatile gelmiş. Zaten o kızı böyle normal bir günde alıp gitmiş olsan ne olacak? Verirsin geceliğine 1000, 1500 baht veya sen bilemedin 2000 baht, ne olur? İş biter. Ama o 3 günde o kıza en az 15-20 bin baht sana para harcadırlar. Gezdirirler, arabasını masrafı, kendi masrafı, lüks otellere götürürler. Kendine hediye ararlar. Ki benim bir arkadaşım 3 günde 28 bin baht harcadı. Abi kız benden para almadı, ben bedava yaptım diyor. Ulan daha 28 bin baht ödemişsin. Allahsız da yani nereden bir bakmış olsan şura bura 800-850 dolar yapıyor. Kız benden para istemedi. Ulan daha ne isteyecek? 3 günde 28 bin baht. Sen 3 gün gitmiş olsan binerden 3 bine kurtulurdun. Sen gitmişsin 28 bin baht harcamışsın. Efendim kız benden para istemedi. Ya beni mi kandırıyorsun? Peki dedim o 28 bin baht ne? Cevap yok. Gözünü seveyim yapmayın. Yani bu kızlar kimsenin kara kaşına, kara gözüne hevesli değil. Bakın her zaman söylüyorum. Bu kızlar sizin kara kaşınıza, kara gözünüze hevesli değil arkadaşlar. Eğer Pattaya'daki kızlar para kazanmazsa sizle gitmez. Ha şunu da söyleyeyim. İstisna Taylandlılarla evlenip yuva kuran, çoluğu çocuğu olan arkadaşlarım da var. Yalnız bunlar 100 bin, 200 bin de bir istisna. Pattaya'da yok öyle bir şey ya. Yani siz Pattaya'ya geliyorsunuz ve herkesin numarasını alırlar. Burada bir kızla bir hafta çıktınız, eğlendiniz ve siz Türkiye'ye gittiğinizde o kızı her gün ararsınız. Çünkü o gün sizden kapattıktan sonra başkasını da arıyor. Ve siz oradan bu kız burada ağladıkça, sızladıkça, yok annem hasta, yok babam hasta dedikçe siz para gönderiyorsunuz. Ama bir tek siz değilsiniz. Sizin gibi 10-15 kişiden alıyor. Bakın arkadaşımın birisi burada kızla beraber kaldılar. Zaten günlük parasını veriyordu, kirasını ödüyordu. En moda burun yaptırmak. Önce burnunu yaptırırlar. Yani parayı siz ödersiniz. Sonra biliyorsun Taylandlı kızların memesi biraz küçük olduğu için biraz da İslam bölgesinin, zaten buraya %99'u İslam bölgesinin kızları. Ondan sonra memelerini yaptırırlar. Ondan sonra işte İslam bölgesindeki evlerini yaptırırlar. Aldırabilirler annelerine, ailelerine işte birkaç tane inek, öküzdür falan ondan aldırırlar. Aldırırlar da aldırırlar. Yani o yüzden bu şeylere dikkat edin. Öyle ağlayan, sızlayan herkese para göndermeyin. Arkadaşımın birisine o kadar uyladım. Bakın anlatayım size. Abi bu kız senin bildiğin kızdan değil dedi. Yine hep zaten yani klişe laflar. Arkadaşlar bu arkadaşın ailesi var. 3 tane de çocuğu var ve evli. Abi dedi bu kız dedi ben dedi 15 yıldır evliyim.
Benim karımın 15 yılda yapmadığı hizmeti bu kız bana bir haftada yaptı. Ben dedim ki sen bir haftada bu kıza ne kadar harcadın? Hiç harcamadıysan en az, hiç harcamadın 1000 dolar harcadın. Geçti abi dedi. Ya sen o 1000 doları bir haftada kendi karına harca. Bak eminim o kadın da sana aynı hizmeti verir. Değil mi? Yani. Abi ben dedi ayrılacağım, bu kızla evleneceğim dedim. Yapma etme eyleme dediğin sene olmadı arkadaşlar. Gitti para gönderdi. Bir ay geldi para gönderdi. Sonra eşiyle ayrıldı mı ayrılmadı bilmiyorum. Sonra bu kızı aldı götürdü. Kız 3 ay sonra geri geldi. Ondan sonra aile allak bullak, çoluk çocuk perişan. Bir sene sonra telefon açtı. Abi senden özür dilerim, sen haklıymışsın. Dedim benden niye özür diliyorsun? Git ailenden özür dile. Hanımından, çoluğundan, çocuğundan. Yani arkadaşlar bakın. Yani böyle dolandırıcılar, yani dolandırı derken siz farkında varmıyorsunuz. Siz zannediyorsunuz ki bu kızlar sizi seviyor. Ya bir öyle bir şey yok. Gözünüzü seveyim. Ha istisnalar var ama böyle değil arkadaşlar. Bakın buraya geldiğinizde o kadar Türk arkadaşlar buranın cazibesine kapılıyor ki. Yani o kadar söyleyeyim. Ya çok arkadaşlar yani böyle şeyler çok. Bilhassa internetten tanışıp da sağdan soldan borç alıp gönderen arkadaşlar var. Yani kendinde para yok. Arkadaşından borç alıp gönderiyor. Arkadaşımın birisi 1000 dolar göndermiş ve buraya geldi. Bakın yine hep arkadaşım, tanıdığım kişiler. 1000 dolar. O zannetti ki nasıl olsa ben o kızla 1000 dolar gönderdim ya. Ben geldiğimde o kız nasıl olsa bir ay benle bedava kalır falan. Tabii bu kızı arıyor işte geldi falan. Kız tabii memnun mutlu. Bu akşam kızla beraber gidiyorlar. Akşam bittikten sonra diyor para. Ya diyor ne parası, ben sana 1000 dolar gönderdim. Aa diyor onu o gündü diyor. O bitti. Bitti. Yani öyle yok. Onun için böyle internette tanıştığınız öyle para göndermeyin. Bilhassa Pattaya'daki kızlar arkadaşlar. Bakın ben Pattaya olarak diyorum. Bunu Bulgaristan'daki Türk kızları da yapıyor. Romanya'daki Türk kızları da yapıyor. İşte ailemle aram değil, aram iyi değil. Yok ailem yok, annem babam yok. Hep böyle genellikle telefonda şey yapıyorlar. Ve bir sürü Türk erkeklerini tuzağa düşürürler. Nedense arkadaşlar yani bu şahit olduğum şeylerin çoğu da genellikle hep Türk erkeklerde. Yani yazık. Bir de buraya gelen arkadaşlar, yani arkadaşlar dikkat edeceğiniz bir şey de mesela burada bir kızla tanışıyorlar. Bir diskoya bara gideceksin. Kız diyor ki arkadaşım da gelebilir mi diyor. Tamam diyor. 4-5 tane arkadaşıyla birden geliyor ve o gecenin tüm masraflarını size ödetirler ki en az 100, 150, 200, 300 dolardan aşağı çıkamazsınız. Yani böyle şeyler de var. Çünkü kız biliyor ki siz bir defa geliyorsunuz. Bugün varsınız, yarın yoksunuz. O gün ne koparırlarsa odur arkadaşlar. Yani Pattaya böyle bir şey. Bir de sizleri arkadaşlarının çalıştığı yerlere gönderirler. Kendine içki ısmarlar, arkadaşına ısmarlar, ona ısmarlar, buna ısmarlar. Dediğim gibi yine tüm hesabı size kitlerler. Yani Türkçe <laughs> tabiriyle. O yüzden yani bu tür şeylere pek aldanmayın. Bir de arkadaşının birisi de arkadaşlar. Ya şöyle söyleyeyim.
Kumar oynarlar. Yani bu Taylandlar kendi aralarında kağıt oynarlar arkadaşlar parayla. Ve bizim bir Türk arkadaşımız da onlar oynuyor. Dedim ki bak oynama, bunlar seni kazar. Yok ya onlar kim? Dedim ki bak onlar kim deme. Onlar 3 kişi, sen yalnızsın. Onlar kendi aralarında Taylandca konuşuyorlar. Üçü birbirinin kendi aralarında ellerinde hangi kağıtları varsa birbirine söylüyor. Otomatikmen senin elinde hangi kağıt varsa biliyorlar. Sen oynadığın zaman seni zaten eziyorlar. Ama bunu bir türlü anlatamıyorsun. 3 gün üst üste gitti, elindeki tüm parayı verdi geldi. Ya anlamıyorlar arkadaş. O yüzden buradaki kızlar arkadaşlar Pattaya geldiğinizde bak ha bir daha söyleyeyim. Pattaya Tayland değil arkadaşlar. Bu Pattaya'nın kendine göre özel kuralları vardır. Yani bir yönetim şekli, yani Tayland'la Pattaya'nın yönetim şekli biraz daha farklı. O yüzden yani eğer Pattaya'ya geliyorsanız Tayland'a gelmiyorsunuz. Pattaya'ya geliyorsunuz. Tayland'la Pattaya her zaman söylüyorum gece ile gündüz gibi. Ha Pattaya ne için gelirsiniz arkadaşlar? Gelin Pattaya tatilinizi yapın. Eğlenin gidin, size hiç kimse karışmaz. Ama gittikten sonra buradaki kızlara, ağlayanlara, sızlayanlara para göndermeyin. Gelen arkadaşlar çok. Gittikten sonra para gönderenler çok. Biraz da internetten veya telefondan tanışıp da bir sürü para gönderenler var. Çok. Sonradan da bir arkadaşımın birisi aradı. Ben işte bu kadar para gönderdim. Beni dolandırdı. Sen kızı hiç gördün mü %100? Yok. Nereden tanıştın? İnternetten. Kız seni dolandırmamış ki. Sen kendi kendini dolandırmışsın. Kız senin alnına siyah silah dayayıp da bana para ver mi dedi? Yok. Ağladı. Yok işte ailem hasta. Sana ne diyecek? Yani bana ver, parayı ver de tatile gideyim mi diyecek? Tabii ki sen öyle diyecek. Sen eğer ki affedersin ya biraz kaba olacak yani sen geri zekalıysan yani kız ne yapsın? Ben oraya gelsem onu mahkemeye versem. Ya mahkemeye ver de ne diye mahkemeye vereceksin? Ne diyeceksin? Ya mahkeme sana diyecek kardeşim senden zorlama aldı yok sen kendin göndermişsin. Oo. Yani o harcadığını en azından 20-30 misli daha fazla mahkemeye harcarsın, öyle bir şansın yok yani zaten tutturamazsın yani gönderirsen göndermişsin. Sana kim dedi gönder diye, gönderme kardeşim. Değil mi? Arkadaşlar bakın burası farklı bir yer. İnternet farklı bir yer. Yani sanal alem çok farklı bir yer. Bak bunlar benim birebir arkadaşlarımın yaşamış olduğu ve ben kendi gözlerimle gördüğüm ve şahit olduğum arkadaşlar. Yani Ahmet'in, Mehmet'in anlatmasıyla olan şeyler değil. Arkadaşlar o kadar şeyler var ki. Ya ben hangi birisini anlatayım ki size? Yani adam buraya bir gün geliyor, buranın cazibesine katılıyor. Abi ben 15 yıllık evliyim, 20 yıllık evliyim. Benim karımın bu senelerce yapmadığı bu kadın bana bir günde yapıyor. Lan o parayı sana harca kadına bak sen eşin sana neler yapıyor arkadaşlar. Ya fazla uzatmayayım. Aslında yani böyle şeylere Yani bu tarz videoyu aslında yapmak istemiyordum da. Yani bazı arkadaşlar yani halini gördüğüm zaman yani çoğunun hayatı kaydı. O yüzden arkadaşlar bakın. Buraya gelen kızlar size genellikle nereden geliyorsun dediği zaman İslam bölgesinden geliyorum demezler. Ya Bangkok'tan geliyorum derler. Kusura bakmayın, hep Bangkok diyorum. Çünkü İngilizce Bangkok, Türkçe Bangkok, Taylandca Krung Thep geçiyor. Bangkok alıştığım için. Veya Chiang Mai'den gelirim derler. Nereden gelirse gelsin bu Pattaya'ya gelen kızlar çalışmak için ve para kazanmak için geliyor. Arkadaşlar yani bunu söyleyeyim. Şimdi yeni bir moda çıktı. Onu da söyleyeyim size. Genellikle bu dışarıdan gelenler işte bu Chiang Mai ve diğer gelenler böyle biraz daha beyaz vücutlu oluyor. İslam bölgesi biraz daha esmer. Nerelisin dediğin zaman Koreliyim diyorlar arkadaşlar. Çünkü Tayland'da bir Koreli fırtınası vardır. Herkes giyimlerini, kuşamlarını, konuşma tarzını, stilini hep Korelilere uyduruyorlar. Yani büyük bir Kore özentisi var. Böyle beyaz vücutlu kızlar Koreliyim diyorlar. Halbuki Koreli kızlar öyle barlarda, diskoteklerde <laughs> çalışmıyorlar. Gelirse ailecek sevgililerle veya kocalarla gelip tatilini yapıp gidiyorlar. Yani öyle disko barlara gidenler Koreli değildir. Nasıl olsa hepsi çekik gözlü olduğu için size hepsi aynı geliyor. Ama öyle değil. Yani bu tuzaklara da kanmayın. Yalnız sizden bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Taylandlılarla evlenip çoluğu çocuğu olan, yuvası, ailesi olan arkadaşlarım da var. Bunlar istisna. Bakın istisna. Onun için bunlara pek fazla aldanmayın. İnşallah siz de öyle iyi birisine denk gelirsiniz yapın. Yalnız Pattaya'da bu 1 milyonda bir arkadaşlar. Yani onun için ya vallahi ne diyeyim. Vallahi anlatacaklarım böyle arkadaşlar. Yani fazla ne desem zaten yalan olur. Yani ne demek istediğimi zaten anladınız. Bilhassa internette falan. Ben her zaman diyorum gelin tatilinizi yapın ama buradaki kızlara öyle para gönderin falan yapmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitişi böyle Pattaya Beach Road sahilinden gün batımıyla yapayım dedim. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası, Pattaya'da ne kadar paranız varsa o kadar aşk ve sevgi var. Türkçe'de bir laf var, ne diyorlar? Ne kadar ekmek o kadar köfte. Burası da öyle Pattaya arkadaşlar. Dediğim gibi bir daha söyleyeyim, Pattaya bir Tayland değil. Onun için buradaki öyle ağlayan sızlananlara pek fazla itibar etmeyin. Hadi kardeşim diyorsanız ki benim param var sana ne diyorsanız gönderin, en azından Tayland ekonomisine yardımcı olmuş olursunuz. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.